Ülkemizdeki hadis inkarcıları ikiye ayrılıyor. Bir, hadislerin tamamını inkar edenler. Bunlar kim? 19'cular. 19 grubu. 19 putuna tapanlar. Bunların lideri kim? Reşat Halife. Amerika'daydı, öldü. Toprağın altında şimdi hesap veriyor. Sahte peygamber. Allah ben uyumamışken ruhumu semaya yükseltti. Orada bütün peygamberlerle görüştüm diyor. Ve Kur'an'daki sırrı öğrendim. Nedir o sır? 19. Kim bu 19'a inanmazsa gavur gider dedi. Reşat Halife. Ülkemizden bazı cahiller, bazı ilmi altyapısı olmayan cahiller buna tabi oldular. Peygamberleri kabul ettiler. Sonra bu adam öldü gitti ama o sapkın görüşleri hala devam ediyor. Ülkemizdeki mümessili şöyle dedi bir sohbette, bir canlı yayında. Bu görüşü savunan, bu matematiksel sistemi savunup Kur'an'ın fazla olduğunu iddia eden o sapkın adam şöyle dedi. Eğer 19 mucizesi olmasaydı, bakın bir adam nasıl elfazı küfür işler anlayın. Eğer 19 mucizesi olmasaydı Kur'an'a olan inancım sarsılırdı. Bunu söyleyen bir adam dinden çıkar. Yani bu adam şunu demiş oluyor. Kur'an benim kafamdaki matematik hesabına uymasaydı ben bu Kur'an'a inanmazdım. İnancım sarsılırdı. Ne oldu sen? Nasıl Müslümansın sen? اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ ne oldu? Müminler o kimselerdeki gayba iman etmişlerdir. Sen gayba iman etmiyorsun. Sen matematiğe iman ediyorsun. Bu Kur'an matematik kitabı değil ki. Bu Kur'an iman kitabı. Görmediğimiz cenneti anlatıyor, görmediğimiz cehennemi anlatıyor, görmediğimiz ilahı anlatıyor. Allah Celle Celaluhu. Bu iman kitabıdır, matematik kitabı değil, fizik, bilim kitabı değil bu. İnanacaksın. Sense diyorsun ki benim matematik hesabıma uymazsa inanmam. İşte bundan dolayı sapıyorsun ve senin adamların cami cami geziyor. Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresini açıyor. O surenin en sonundaki iki tane ayeti tükenmez kalemle karalıyor. Camilerde şu anda bunların adamları var. Kimin etrafında gittiği camilerde bir adam namazdan sonra ya da önce Kur'anlara gidiyorsa ve elinde bir tükenmez kalem varsa Allah rızası için resmini çeksin, imama versin. Yahut da karakola gitsin. Bu adam Kur'an'ı çiziyor demektir. Kur'an'ı karalıyor. Neden? Çünkü bu hadis inkarcısı, bu sahte peygamber 19'cular Kur'an'ın fazla olduğunu iddia ediyor. Tövbe suresi onlara göre sonradan eklenmiş. Bunlar hadislerin tamamını inkar edenler. Merkezi neresi bunun? Amerika. Zaten dini anlatan bir adam, dinden bahseden bir adam Amerika'ya gitmiş gelmişliği varsa kaçın. Kaçın, tehlike var. Amerika'ya gidip gelen bir adam ya Mehdi olduğunu iddia ediyor, ya İsa olduğunu iddia ediyor, ya da son peygamber. Muhakkak oraya gidip gelen 360 derece dönüyor, değişiyor. Bir tane arkadaşım dedi ki hocam dedi seni bir hafta Amerika'ya götüreyim.
Bir tatil yap dedi orada. Ben de ona dedim ki kardeşim bak, Amerika dışındaki her yere gelirim. Amerika'ya gelmem. Hocam ne var Amerika'da dedi. Oraya dedim hangi hoca gittiyse sapıttı. Ben kendimden şüpheleniyorum kardeşim. Ben imanımın çok kuvvetli olduğunu iddia etmiyorum. Onlar sapıttıysa ben de sapıtabilirim. Orada bir şey oluyor. Ya havasından etkileniyor, ya suyundan etkileniyor, ya para karşılığı benliğini satıyor, dinini satıyor. Bilmiyorum, bir şeyler oluyor. Ama bu adam oraya gittikten sonra değişiyor. Kim varsa oraya gitmiş gelmiş ya da orada yaşamaya devam eden adam değişiyor. Fetvaları ortada. Tavırları ortada. İşte 19. 19. Son peygamber Reşat Halife'dir. Reşat Halife'ye iman etmeyen, ona tabi olmayan kafirdir. 19. Bunlar hadislerin tamamını inkar edenler. Bir de bunlardan daha tehlikeli olanlar var. Bunların grubu çok ufaktır. Çünkü hadisler puttur. Hadislerin tamamı uydurmadır dediği anda biraz kafası çalışan, biraz sohbet dinlemiş Müslüman diyor ki bu sapık. Bu büyük tehlike değil. Asıl tehlike biz hadislerin bir kısmını kabul ederiz, bir kısmını kabul etmeyiz diyenler. Bunlar kim? Hilal TV grubu, Aziz Bayındır grubu. Bunlar hadislerin bir kısmını kabul ederiz. Kabul etmediğin kısım ne oluyor? Kur'an'a vuruyoruz, vuruyoruz, topu duvara vurur gibi. Hadisleri Kur'an'a vuruyoruz, uyuyorsa alıyoruz, uymuyorsa atıyoruz. Sen nesin oğlum? Müçtehit misin sen ya? 10 tane hadisin Arapçasını söyleyemeyen adam müçtehitlik iddia ediyor. İşine gelen hadisi alıyor, işine gelmeyenleri reddediyor. Buhari'den de gelse, Müslim'den de gelse, Kütüb-i Sitte hadisi de olsa, en kuvvetli hadis bile olsa biz inkar ederiz diyor. Biz kabul etmeyiz. İmam-ı Azam kabul etmiş, İmam Gazali kabul etmiş, İmam Malik kabul etmiş, İmam Ahmet kabul etmiş, yüz binlerce hadisi hafızasına almış, İmam Suyutiler kabul etmiş. Sana uymuyor, sen kabul etmiyorsun. Neden? Çünkü yeni bir din getirmek istiyorsun. Çünkü tahrif etmek istiyorsun. Allah bu sapkın kardeşlerimize, bu kabillere hidayet nasip etsin. Amin. Kardeşlerimiz mi hocam? Sapık bile olsa kardeşimizdir. Kurtulması için, hidayeti için dua edeceğiz. Niyetleri kötü olabilir. Gerçekten de niyetleri kötü. Gidişat iyi değil. Devamlı ehl-i sünnet alimlerini karalıyorlar. Sahabileri karalıyorlar. Resulullah Aleyhisselam'ı hafife alıyorlar, tahfif ediyorlar. Aşağılıyorlar. Yani mucizesi yoktur. Kur'an'dan başka mucizesi yoktur. Bu iki grubun adamları mesaj yolluyor. Peygamberin Kur'an'dan başka mucizesi yoktur. Buyurun. Sadece Kur'an'da Resulullah Aleyhisselam'ın Kur'an'da zikredilen mucizeleri, inkar ettikleri mucizeler. Ayı ikiye bölme mucizesi, İsra mucizesi. Kur'an'da zikredilen ayetlerle mucizeler. Bu ne anlama geliyor? Daha bırak hadis-i şerifler gelmeyi. Sen ayetleri inkar ediyorsun. Nasıl Kur'an'dan başka mucizesi yok?
Hadis-i şeriflere geldiğimiz zaman 1000'e yakın mucizesi vardır. Sıradanlaştırmak için o da bizim gibi bir insandır diyorlar. İşte her hadis inkarcısı bir sahte peygamberdir dediğim zaman bunu iddia ediyor.